Tamam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Ordu'dayız. Yine bir arı alım satım işimiz var arkadaşlar. Kendi arımızı bitirdik.
Hey maşallah maşallah.
Evet arkadaşlar. Şöyle göster. Göster bakayım.
Hocam bal tutuşunu görüyorsunuz.
Kemer yapmış.
Maşallah subhanallah.
Maşallah şu paket yavru. Ey maşallah.
Evet, arı kendini gösteriyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Alan arkadaşımıza hayırlı olsun inşallah arkadaşlar.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi arı sökmüş. Devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kimisi arı yok diye ağlıyor. Kimisi de burada arıdan, bolluktan işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oh, ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım ver. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kimisi yokluktan. Ver Allah'ım ver. Evet, arı çok güzel. Bal tutuşu çok güzel.
Anam
Bak kovanların. Evet. Arılar aynı ayarda arkadaşlar. Maşallah subhanallah. Bakana da maşallah, alana da maşallah. Bu işler nasip işi.
Fazla dumana gerek yok abi. Arımız uysaldı.
Tamam. Evet. Evet. Hep kemerli arılar maşallah. Maşallah. Evet. Arkadaşlar alana satana hayırlı olsun. Arılarımız aynı ayarda. Almak isteyenler Emirhan'a ulaşabilirler arkadaşlar.
Ordu Fatsa'da hepinizi bekleriz. Her zaman misafir olarak bekleriz size. Numara nerede var?
Söyle numaranı.
sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz yetmiş altı kırk elli iki yedi yirmi dört her zaman açığız. Her zaman arayabilirsiniz.
Hadi herkese bereketli sezonlar.
Hayırlı günler diliyoruz. Görüyorsunuz paket yavrular.
Ana arıyı da gösterelim.
Ha, ha şu Birol abi gel.
Ana arıyı görüyorsunuz. Ana arıyı. Parmak kadar maşallah.
Neyse, ta, tamam.